Merhabalar. Bugün yani 13 Mayıs 2020 tarihi itibariyle bim marketlere gelen Decolove dinlenme koltuğu. Bugün onu aldım. Bu köşede kitap okumak, sandalye üzerinde okumak biraz sıkıntılıydı. Tek eksiği kalmıştı kitap okuma köşemin, o da bu koltuktu. Hatta bunlar 279 liraya satılıyordu. Şimdi BİM bunu 199 liraya getirdi. Test edeceğiz, açılışını yapacağız, denemesini gerçekleştireceğiz. Rahat mı değil mi ona bakacağız. Şimdi videomuz başlasın.
Bayağı bir yordu. Ama çok rahat ya. Bu kolçaklar 23 mm kalınlığında. Bildiğiniz düz, düz sandviç ahşap bunlar. Sıkıştırma. Kat kat sonra üst üste koyup sonrasında bu şekil veriliyor. Şimdi ben bunda hızlandırılmış görüntü olarak bir kitap okuyacağım. Şimdi dördüncü kitabıma geçtim. Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi.
Bu ay 3 kitap bitirdim şimdilik Mayıs ayı için. İşte Sineklerin Tanrısı, Kumarbaz ve Savunma. Plana göre ilerliyorum. Takip edenler varsa. Bu üçü bitti. Şimdi sırada Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi var. Ben haftalık düşünmüştüm, artık ay ay okuduğum kitaplar hakkında konuşacağım. Ayda bir kere kitap videosu yapacağım. Talebe göre belki kitap bittikçe yapabiliriz de. Evet, kitap okuma köşemiz bir şöyle puf kaldı ayağımın altına koyabileceğim. Ona da gerek yok şimdilik. Sandalye falan da koyarım. Şimdi ben hızlandırılmış görüntüyü alayım. Bir okuyayım bakayım. Yaklaşık 1,5 saat falan bir kitap okuyacağım. Bakalım 1,5 saat sonra tekrar görüşlerimi bildireceğim. Rahat mı değil mi? Tekrardan merhaba. Koltuk hakkında bir yorum yapabilmek için 2 gün boyunca ikişer saatlik kitap okuması yaptım. Ve bunu kayda aldım. Videonun da son 6-7 saniyesine denk gelen kısımlarında görüldüğü gibi daha fazla bir hareketlenme yapmışım. Bu da uzun süre oturulunca rahatsızlık vermeye başladığının bir belirtisi. Bunu söylemekte fayda var. Bunun sebebi de şu kısım. Burası biraz sert kalıyor ve baldırınızdan kan akışını yavaşlattığı için bir rahatsızlık uyandırıyor açıkçası. Bunu nasıl önlemeye çalıştım? Sandalye çektim önüme. O şekilde ayaklarımı uzattım vesaire. Final olarak 199 liraya alabileceğiniz en iyi koltuk diyebilirim. Eğer dinlenme koltuğu olarak arıyorsanız. Onun haricinde Letgo gibi ikinci el sitelerinden ikinci el olarak bulabilirsin ama ben koltukta ikinci el tavsiye etmiyorum. Hele ki böyle bir pandemi döneminde. Sonuç olarak kitap okumalarımı daha keyifli hale getirdiğini söyleyebilirim. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi Gerçek bir müze. Bu gerçekten de böyle bir müze var. Kitabın içinden de bir adet bilet çıkıyor. İstanbul'da şu düzelsin, eğer hala aktifse o müze, o kartla gidip göreceğim. Siz de orijinal bir Yapı Kredi yayınlarından bir kitap alırsanız içinden o müzeyi gezecek kartınız, biletiniz çıkacaktır. Kitap hakkında 1 Haziran'da konuşacağız. Diğer 5 kitapla birlikte. Çünkü Mayıs ayında o 6 kitabı da takip edenler biliyor. Onları okuyup haklarında konuşacağım. Benim yorumlarım bu kadar. <laughs> Bugünlük bu kadar. Bir koltuk için uzun bir video oldu ama test edip göstermek istedim. Eğer bu videoyu izleyip alacaklar varsa doğru bir yönlendirme yapmak istedim. Sonuçta bundan bir sponsorluk anlaşmamız vesaire yok. Maraba Team olarak Maraba Maraba ürünlerini test edip bedavadan reklamlarını yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup destek verirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.